Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birkaç kuralı göreceğiz, kaideyi göreceğiz. Örneklerle tabii bunu e, göreceğiz. Burada üç grup cümle var. Birinci grupta I have some milk but no sugar. I have something for you. İkinci grupta iki soru cümlesi var. Is there any coffee? Have you got anything to wear? Üçüncü grupta ise I haven't got any change. I haven't got anything. Ee, burada da olumsuz iki cümle var. Olumlu iki cümle, soru cümlesi, olumsuz iki cümle. Bunlara baktığımızda some, something, olumlu cümlede some veya something kullanıyoruz. Ee, soru cümlesinde ise any veya anything, olumsuz cümlede ise any veya anything kullanıyoruz yine. Evet, I have some milk but no sugar. Ee, burada some ve any aslında birkaç, biraz manasında. Bu some veya any ne zaman kullanılır? Genelde sayılamayacak olan e, şeylerde, misal süt, bir e, e, sıvı bir e, şey olduğu için bunu saymak mümkün değil. Yani burada şişe olmuş olsaydı belki durum farklı olurdu. Yani birincisi sayılamayan şeylerde veya miktarı bilinmeyen, yani diyelim ki burada I have some books diyoruz. Kitapların miktarını bilmiyoruz, sayısını bilmiyoruz. kırk olabilir, elli olabilir, altmış olabilir. I have some books diyoruz. Ee, burada da I have some milk diyoruz sayamayacağımız için. But no sugar, fakat e, şeker yok. Evet, burada da yine I have something, e, burada bir şey var for you, yani I have something, e, senin için bir şeyim var, bir şey var manasında. Is there any coffee? Kahve var mı? Kahve var mı? Burada da yine any ile, çünkü kahve eğer e, sıvı olarak düşünürsek miktarı e, olmayan bir şey. E, sayı olarak sayamayacağımız bir şey. Have you got anything to wear? E, burada da giymek için e, bir şey var mı? Bir şeyin var mı? Giyecek, giyecek bir şeyin var mı? Giymek için bir şeyin var mı? Burada da yine anything veya any kullanıyoruz e, sorularda. Olumsuz cümlede ise I haven't got any change, bozuk param yok. I haven't got anything, hiçbir şeyim yok dediğimizde any, anything yine burada e, olumsuz cümlede any, anything kullanıyoruz. Olumlu cümle some, something, e, soru cümlesi any, anything ve olumsuz cümlede any, yine anything kullanıyoruz. Burada e, Eğer isim olarak bir şey burada belirtiliyorsa some veya any getiriyoruz başına. Is there any coffee? Burada kahve veya süt belirtilmiş. Fakat bu belirtilmediğinde some veya any yerine something veya anything diyoruz. Evet, çünkü burada anything'den sonra herhangi bir şey zikredilmemiş, ee, o gelmiyor. Yani kitap, e, kahve e, vesaire buna benzer bir şey gelmediği için burada anything diyoruz veya something diyoruz. Bir şey manasında. E, burada da some'dan sonra any'den sonra e, burada bir şey e, belirtildiği için e, isim e, türünden bir şey belirtildiği için burada any veya some kullanıyoruz. I have a car, I have a book, I have a house veya I've got a car, I've got a book, I've got a house gibi bu cümlelere baktığımızda bazen got ile yazılır, bazen got olmadan yazılır. Manada aslında bir değişiklik yoktur. İkisi de aynı manayı verir. Genellikle got ilavesi kısaltılmış halde günlük konuşmalarda kullanılan kısaltılmış şekillerde. Çünkü bu sesler I've, his şeklinde hemen hemen duyulmayacak şekilde olduğu için got ilavesi burada e, eklenmiştir. Yani I have a car ile I've got a car manası aynıdır. Benim bir arabam var. I've got a car, benim bir arabam var. I have a car, benim bir arabam var şeklinde. Burada e, aynen şu e, I've got, e, daha doğrusu I have a car, you have a car veya you have a book, he, she, it has a car, has a house. Burada has e, virgül S şeklinde yazılmış. Bu bir de e, isim tamlamasında, yani birisine ait Laura's birthday'de olduğu gibi veya it's, it is de olduğu gibi is'le karıştırılmaması için, yani burada şu anda e, has'in kısaltılmışıdır bu S. E, yani şu virgül S hem e, isim tamlaması için, yani bir şeyin bir şeye ait olduğunu göstermek için kullanılır. E, Laura's birthday, Laura'nın doğum günü şeklinde veya it's e, a good idea, it is a good idea şeklinde is şeklindekinin e, kısaltılmış hali, is'in kısaltılmış hali. Bir de has'in kısaltılmış halidir bu. Burada he is değil, he has'in kısaltılmışıdır bu.
His diyoruz tabi burada. He's got, she's got, it's got şeklinde. Burada da bunun e, ayrımını yapabilmek için genellikle bu kısaltılmış hallerde got, genellikle değil hepsinde vardır. Bu got ilavesi vardır. E, ve günlük konuşmalarda da bu kısaltılmış e, e, şekillerle konuşulduğu için genelde bu I've got, you have got, e, he's got, she's got, it's got, we've got, you've got, they've got şeklinde bunlar got e, ilavesiyle kullanılırlar. Soruda da yine got ilavesi vardır. I have, have I got, you have got, have you got, he has got, has he got, we have got, have we got, you have got, have you got, they have got, have they got şeklinde. Evet. I have a car, benim bir arabam var. You have a car, senin bir araban var. He has a car, onun bir arabası var veya she has a car, onun bir arabası var e, şeklinde. He, she insanlar için, it ise hayvanlar için veya eşyalar için kullanılır. It has a house dediğimizde misal diyelim ki bir köpeğin küçük bir evi var bahçede. Ona da it has a house dediğimizde burada it'ten kasıt da e, hayvandır. Yani burada köpek kasıttır. We have a car, bizim bir arabamız var. You have a car, senin bir, sizin bir arabanız var. They have a car, onların bir arabası var şeklinde. Şimdi de can fiiline bakalım. Bu bir nevi fiilin yanına eklenerek e, manayı değiştirir. E, yani yapabilme, edebilme, görebilme manasında ilmek veya e, şeklinde bu örneklerde göreceğiz şimdi bir mana verir. Bu yardımcı bir fiil aslında. Yani I help you, sana e, e, yardım edeceğim şeklinde. Can I help you? Yardım edebilir miyim? Yardım edebilir miyim? Can I help you? Ee, mesela can I go? Gidebilir miyim? Can I help? Yardım edebilir miyim? Yardım etmek, yardım edebilmek, gitmek, gidebilmek, vermek, verebilmek, ee, sürmek, sürebilmek veya burada gitmek, gidebilmek şeklinde.
Can I help you? Yardım edebilir miyim sana? Can I go home? Home ev, yuva. Eve gidebilir miyim? Can you give me? Verebilir misin bana that book? O kitabı, şu kitabı. Can you give me that book? O kitabı, şu kitabı verebilir misin bana? Can he drive a car? Ee, araba, bir araba sürebilir mi o? Can he drive? Sürebilir mi? Can we go? Gidebilir miyiz? Ee, can we go to the cinema? Sinemaya gidebilir miyiz? Burada e, bu soru şeklinde e, yerlerini değiştirdiğimiz zaman e, burada olumlu ifade e, olur burada. Olumlu cümle. You can help me. Yar, bana yardım edebilirsin. You can go home. Burada da yine bilirsin şeklinde bir ilave var tabii ki. Aynı soruda olduğu gibi. You can go home. Eve gidebilirsin. I can give you that book. Evet sana, yani sana vere. Burada başına evet de diyebiliriz. Bu şekilde de söyleyebiliriz bunu. I can give you that book. Sana verebilirim o kitabı, şu kitabı. He can drive a car. O bir araba sürebilir. We can go to the cinema. Sinemaya gidebiliriz. Olumsuz cümlede you can't, yani cannot, cannot'un kısaltılmışı can't, you can't help, e, yani burada aslında you, me olması gerekiyor. You can't help me, e, you can't, yani you can't help me, bana yardım edemezsin. Bu şurada şöyle yapalım. You can't help me, bana yardım edemezsin. You can't go home, eve gidemezsin. I can't give you that book. Şu kitabı, o kitabı sana veremem. He can't drive a car. O bir araba süremez. We can't go to the cinema. Ee, sinemaya gidemeyiz şeklinde. Can, can't yani cannot. Can I help you? You can help me. You can't help me. Can I go home? You can go home. You can't go home. Can you give me that book? I can give you that book. I can't give you that book. Can he drive a car? He can drive a car. He can't drive a car. Can we go to the cinema? We can go to the cinema. We can't go to the cinema. Burada can'i fiilin e, önüne getiriyoruz. E, getirerek bu e, soruları, olumlu cümleleri veya olumsuz cümleleri can ile veya can't ile bu şekilde oluşturuyoruz.
Son olarak da burada misal Türkçe'de yani bir şeyin birisine ait olduğunu, bir şeyin bir şeye ait olduğunu ifade etme e, konusuna bakalım. Misal Ahmet'in arabası, e, Mehmet'in e, evi şeklinde veya evin kapısı, e, evin penceresi şeklinde e, bunlara bakalım. İnsanlarda genellikle e, virgül S şeklinde bu kullanılır. Steve's brother, Steve'in erkek kardeşi veya abisi, Steve's brother. Roger's book, Roger'ın kitabı, Roger's book. Laura's birthday, Laura'nın e, doğum günü. Türkçe'de bunu nin, nın şeklinde veriyoruz. Steve's brother, Roger's book, Laura's birthday şeklinde. Burada eğer çoğul olursa, burada friend arkadaş, friends arkadaşlar, S ile bittiğinde, çoğullar S ile genelde bittiği için sonu S ile olursa sadece virgül gelir, arkasından bir S daha eklenmez. My friend's house, my friend's house, arkadaşlarımın evi şeklinde. Eşyalarda ise genel olarak of şeklinde kullanılır. The windows of the house, the windows of the house, evin pencereleri. The name of the school, okulun ismi, the name of the school. Genellikle bu of'lu olan e, isim tamlamalarında the gelir başta, the windows, the name gibi veya a window, a name şeklinde gelir. Burada ise bu öyle değildir. Evet, bu dersimizde bu birkaç kaideyi gördük. Bir sonraki dersimizde yine e, yeni bir okuma parçamızla devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.